Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada nohut görmek, şansının yaver gideceğine ve beklentilerinin gerçekleşeceğine işaret eder. Rahatlayacağına ve iyi hissedeceğine işarettir. Aynı zamanda günden güne iyileşeceğine işaret eden rüya, hayallerine kavuşacağına dikkat çeker. Rüyada nohut almak. Nohut aldığını gören kişinin ciddi miktarda para kazanacağına ve zekasını kullanacağına işaret eder. Hayatını güzel bir duruma getireceğine ve kısmetinin açılacağına işarettir. Aynı zamanda bolluk ve bereket içinde yaşamının olacağını işaret eden rüya, zorlukları aşacağına ve işlerini düzene koyacağına dikkat çeker. Maddi ve manevi güzelliklerin yanında huzurun da artacağını haber verir. Hatta gelecek günlerde yaşayacağı bir gelişmenin rüya sahibinin hayatında yeni bir sayfa açacağını işaret eder. Rüyada nohut yemeği görmek. Rüyada nohut yemeği gören kişinin fayda göreceğine ve mutlu olacağını işaret eder. Sıkıntılarının biteceğine, günden güne iyileşeceğine işarettir. Aynı zamanda iş tekliflerine ve maddi gücü işaret eder. Rüyada nohutlu pilav görmek. Rüyada nohutlu pilav görmek, hayır göreceğine ve yüksek kazanç elde edeceğini işaret eder. İşlerini yoluna sokacağına, sıkıntılarının biteceğine ve rahatlayacağına işarettir. Aynı zamanda kararlarını doğru vereceğini işaret eden rüya, hayallerine kavuşacağına dikkat çeker. Günden güne artan iyiliklerin ve güzelliklerin habercisidir. Rüyada nohut pişirmek. Rüyada nohut pişirmek, çevresindeki insanlardan dolayı kafasının karışacağını işaret eder. Rüya sahibinin yeni işler peşinde koşacağına ancak planlarını ortaya koyacakken zorlanacağını işarettir. Rüyada nohut ektiğini görmek. Sıkıntı çekeceğini işaret eder. Rüya sahibinin zorlanacağını ve çalışmalarının karşılığını bir süre göremeyeceğini işarettir. Aynı zamanda beklentilerinin gerçekleşmeyeceğini işaret eden rüya, büyük zorlukların baş göstereceğini haber verir. Rüyada nohut tarlası görmek. Rüyada nohut tarlası görmek, kısmetinin açılacağına ve yüksek kazanç elde edeceği bir dönemin başlayacağını işarettir. Aynı zamanda kendi işinin patronu olacağını işaret eden rüya, yeni gelir kapıları bulacağını işaret eder. Rüyada nohut fidesi görmek. Rüyada nohut fidesi gören kişinin gelecek planları yapacağını ve bunları gerçekleştirmek için çabalayacağını işaret eder. Beklentilerinin gerçekleşeceğine ve güzelliklerle dolu bir hayatının olacağını işarettir.
Aynı zamanda yatırımlarından yüksek kazanç elde edeceğine ve parasını arttıracağını işaret eden rüya, yaşam standartlarının yükseleceğine dikkat çeker. Bekar kişi için hayırlı ve mutlu olacağı bir yuva kuracağına delalet eder. Rüyada nohut toplamak. Rüyada nohut toplamak zorlukları aşacağına ve işlerini geliştireceğine işaret eder. Yorgunlukların sona ereceğine, dinleneceğine ve işlerine daha iyi odaklanacağını işarettir. Sonrasında hayat düzeninin yerine geleceğine ve bolluk içinde yaşayacağını işaret eder. Ayrıca elde edeceği para miktarının rüya sahibinin rahatlamasına yeteceğini işarettir. Rüyada haşlanmış nohut görmek. Haşlanmış nohut gören kişinin maddi gelişmeler yaşayacağına ve yüksek kazanç elde edeceğini işaret eder. Bollukla dolu bir yıl geçireceğini işarettir. Aynı zamanda müjdeli haberler alacağına ve keyfinin yerine geleceğini işaret eden rüya, yatırımlarından elde edeceği gelirin artacağına dikkat çeker. Nohut haşlamak ise rüya sahibinin büyük miktarda gelir elde edeceğine ve uzun vadeli yatırımları sayesinde parasını yüksek meblağlara çıkaracağına delalet eder. Rüyada pişmemiş nohut görmek. Rüyada pişmemiş nohut görmek, beklenmedik güzelliklere ve değişimlere işaret eder. Zenginleşeceğine ve hayat standartlarının yükseleceğine işarettir. Aynı zamanda mal mülk biriktireceğine ve yaşam standartlarının yükseleceğine işaret eder. Elinin bollaşacağına, geçim derdinin sona ereceğine ve hayatını düzene sokacağına işarettir. Sonrasında güzelliklerin artacağına ve çevresindeki insanlardan destek göreceğine işaret eder. Rüyada çiğ nohut yemek. Rüyada çiğ nohut yemek, rüya sahibinin aile içi sorunlar yaşayacağına ve manevi boşluk içine düşeceğine işaret eder. Rüya sahibinin dinden uzaklaştığına ve kendini kötü hissedeceğine işarettir. Aynı zamanda yanlış kararlar vereceğine ve belalarla karşılaşacağına işaret eden rüya, beklentilerinin gerçekleşmeyeceğine dikkat çeker. Hayallerinin suya düşeceğine, özgüven kaybı yaşayacağına ve acele hareketlerinin cezasını çekeceğine delalet eder. Rüyada etli nohut yemek. Rüyada etli nohut yemek büyük etkinliklere işaret eder. Büyük evladı olan kişi için evladını evlendireceğine işarettir. Özellikle büyük ve güzel gelişmelerin artacağı bir dönemin rahatlığın habercisidir. Gönlünün her konuda rahatlayacağına ve sorunların ortadan kalkacağına işarettir. Maddi ve manevi iyiliklerin de artacağına haber verir. Rüyada çöpe nohut atmak. Elindekileri yanlış kullanacağına ve sıkıntı içine düşeceğini işaret eder. Rahatının kaçacağına, huzursuz olacağına ve manevi boşluğa düşeceğini işarettir. Üstelik zor günler yaşayacağına ve belalarla karşılaşacağını işaret eden rüya, aile içi tartışma ve küslükleri de haber verir.
Rüyada nohut görmek psikolojik olarak ne ifade eder? Yeni şeyler öğrenmeyi seven, kendini geliştiren ve güven duygusu gelişmiş kişiyi yansıtır. Doğru kararlar vermek için çabaladığını ve hayallerinin olduğunu, bu yüzden olaylara daha mantık çerçevesinde yaklaştığını gösterir.